Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün hayatta kalmak için doğru ağırlığı tahmin et konseptiyle karşınızdayız.
Aynen.
Bu videoda önümüze farklı farklı yiyecekler gelecek. Bazı yiyeceklerin tadı aşırı kötü olacak. Bazı yiyeceklerin tadı ise aşırı lezzetli olacak.
Hı.
Bizim görevimiz ise bu yiyeceklerin ağırlığını tahmin etmek olacak.
Aynen.
Ağırlığını tahmin ettikten sonra bu görmüş olduğunuz hassas tartı ile gerçek ağırlığını öğreneceğiz. Öğrendikten sonra eğer ki kötü yiyeceğin ağırlığını uzak tahmin eden olursa o kötü yiyeceği yemek zorunda. Lezzetli yiyecekte ise tam tersi yakın tahminde bulunman lazım.
Evet.
Eğer ki yakın tahminde bulunursan da o lezzetli yiyeceği kazanacak. Konseptimiz aynen bu şekil. Aşağıdan like attıysanız videoya geçelim.
Hazır elinizdeymişken de hemen abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sıcak sıcağına hemen.
2 saniyenizi alır ya.
Hadi.
Hadi challenge'a geçelim. Açıyorum.
<laughs> Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Açtım.
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta. Bak ben <laughs> şunun içindeki oyuncağı çok merak ediyorum.
Abi çok sürpriz oldu. <laughs>
O yüzden kazanacağım ha. Ben o yüzden kazanacağım.
Ben şu an sadece ağırlığını doğru tahmin etmeye kilitlendim.
Tamam ağırlığını doğru. Tamam.
Evet.
Zaten ağırlığını doğru tahmin et.
Bu arada bir şey diyeceğim abi, elimize falan alacak mıyız?
Al tamam, ilk başla başla. Bak bakayım ağırlığına. Tamam, tahmin ettin mi? Ben de bakacağım.
Tamam.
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 Okey. 3, 2, 1. 10 gram. Sen 32 gram mı?
Evet.
Yuh!
32 içindeki oyuncağı ağır diye yaptım ben.
Ben 10 gram yaptım.
Diye düşündüm.
10 gram istedim.
Tamam hadi görelim.
Tamam tartıyoruz, hadi gel.
Kaç? 30.
30 gram. Oha! Nasıl tahmin ettin?
Ya. Çünkü içindeki oyuncağı çok ağır.
Oba! Oğlum ben hiç öyle hissetmedim. Ben 10 gram gibi hissettim. İlk tura çok şanslı başladı ya. İnşallah bu sefer kötü yiyecekler sana çıkar ben şey yaparım, kurtulurum onlardan.
Al oyuncağını sen al.
Yiyeceğim. Harbiden lan oyuncağını merak etmiştim ha. Bakalım oyuncağı neymiş. Ne çıktı? Aa, araba çıktı.
Bir.
Tamam, ben bunu videodan sonra yaparım. <laughs> Çok iyi başladın ya, ben 10 gram tahmin ediyordum ha.
İşte.
Neyse hadi diğer tura geçelim hadi.
Oğlum terazi gibi adamım lan. Burcum boşuna terazi değil benim.
Senin burun terazi mi?
Evet.
Hayda, ben baştan kaybettim.
<laughs>
Ben bu videodan çıkayım gidip kaybettim. Terazi burcu. <laughs>
Şaşmam oğlum, hiç şaşmam. Var ya Allah diye ot.
Neyse hadi diğer tura geçelim.
Bir şey sormak istiyorum.
Heh.
Bir kötü bir de iyi yiyecek mi geliyor? Tamam.
Evet dedi.
Evet tamam.
<laughs> Sen bu sefer sen aç.
Aç.
İlk gün ben açmıştım, bu sefer sen aç. Sarımsak.
Ay. Bir şey diyeceğim. İyi yiyecekleri tahmin ederken sıkıntı yok da.
Kötü yiyeceklerde
Ya bu arada kötü de değil aslında.
sarımsak. Sen hiç çiğ çiğ yedin mi?
Sadece kokusu.
Ben hiç çiğ çiğ yemedim.
Tamam.
Sarımsağı hiç çiğ çiğ yemedim. Şimdi sen dokunma, dokunma.
Bir diş oğlum, bunu mu yiyeceğiz hepsini?
Dokunma. Bir diş yiyeceksin. Dokunma.
Bir diş mi sadece?
Bu sefer dokunma. Kötü yiyecekleri tartmıyoruz.
Tamam.
Kötü yiyecekleri tartma. Bu sefer tartmıyoruz.
Tamam.
Bak bu kaçtı?
Ben dişlerini sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben...
Ben kaç diyorum biliyor musun? Her bir dişin 2 gram olduğunu düşünüyorum. 22 gram diyorum.
Bana niye söyle ki, bana buraya yazacağım.
Aa pardon. Tamam sen kaç diyorsun?
<laughs> Ama ben sana aldanmayacağım.
Bence de aldanma.
Ben aldanmayacağım. Ben... Tamam, tahmin ettim.
Bu arada bir şey diyeyim, herkes tahmin etsin. Bu dakikada herkes tahmin etsin. Kim doğru çıkacak, kim yanlış çıkacak kendi de görmüş olur.
Her turda yorumlara mı yazsınlar?
Evet.
Siz de bizle birlikte yarışın.
Aynen, bizi birlikte siz yarış.
Hadi.
3, 2, 1. Göster.
22.
12 gram.
Bir şey söyleyeyim mi? Aa.
Ne oldu?
Uzak tahmin eden yiyecek, haberin olsun ha.
Hayır hayır şöyle.
Uzak tahmin eden yiyecek.
Tamam, eğer ki 12 gram çıkarsa sen yiyeceksin.
Evet.
<laughs>
Böyle bir sıkıntı var işte.
Sen niye bana kitlemeye çalışıyorsun ki?
<laughs>
Hadi tartıyoruz. Oo, hayır ya.
34! Ben daha yakınım. Ama bak bir şey diyeceğim. Aldanıyorsun. Hafif gibi görüyorsun ama aslında bütün olunca ağır.
Ama
Bakayım.
harbiden ya, var bir 20 gramı var.
Evet. Elle tartmadan daha zor.
Elle tartmadan daha zor ya. Bundan sonra hep elle tartmadan mı gitsek?
Buyur. Evet. O çok sıkıntı. Ya olmaz olmaz.
Daha riskli olur. Tamam, bazen elle tartma olsun.
Tamam aynen.
Tamam, bunu yiyorum. Kabul mü?
Tamam kabul. Göster, herkesi göster.
<laughs> Arkadaşlar bunu yiyorum.
<laughs> Ye abi, bütün az.
Hepsini yiyemem. Çok acı.
<laughs> Başım döndü, yemin ediyorum başım döndü.
Yedim.
Tamam kalmadı.
Yedim.
Tamam.
Oo, boğazım yanmaya başladı ha.
Şurayı toplayayım.
Tamam hadi diğer tura geçelim hadi. Hadi şimdi sen aç.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Uy!
Oo, ekler gel.
Ekler.
Tam her yeri kırdım döktüm.
Ha, <laughs> ekler abi.
<laughs> Kapağını aşağı attım.
Ekleri çok seviyorum.
Musa ekleri çok güzel. Ben de seviyorum. Ben bir şey diyeyim mi?
Tabakla mı bu sefer koyacağız? Evet.
Yok yine sıkıntı.
Abi bunu koyarsak batar o tartı.
Bassın, sileriz üstünü. Sıkıntı yok. Sen onu mu dert ediyorsun?
Evet biraz onu dert ediyorum.
<laughs> Tamam hadi şimdi bakıyorum.
Dur lan, böyle hissedemiyorum.
Tamam.
Ha.
Okeydir. Evet. Yazdım. Kaç?
20.
20. Ben de Erzurum.
25 gram.
25.
Tamam hadi gel.
25. Çok yakın tahminlerde bulundu.
20. Çok yakın.
Ben de 25. 1, 2, 3. Bırak.
Kaç? Kaç?
76. Ben yakınım.
76 mı?
Ben yakınım. Vallahi 76.
Nasıl 70? 16 olmasın o?
76. 76 değil mi?
Bir tanesini ölçeceğim, bir saniye.
76. Bir tanesi kaç gram?
Bir saniye. Kaç?
Bir tanesi 21 gram. Bir tane.
Sadece bir tanesinin ağırlığı 20 gram mı?
Aynen, bir tanesini aldı 20 gram. Toplamda 72 gram. Ben kazan.
Bir şey diyeceğim, bu video karışır ha.
Erzurum! Erzurum bana kazandırdın Erzurum. <laughs> Lan içimden geçmiyor. Benim Erzurum'un şey plakasını yazıyor.
Oğlum bir ekler nasıl bu kadar ağır olabilir?
<laughs> Aa, şansım geri döndü.
Oğlum çok istiyordum ya.
Şansım geri döndü. <laughs> Şu an içi gidiyor ya.
Peki bir şey diyeceğim. <laughs> Bak var mı diyorum, bak bu video böyle gitmeyecek, karışacak çünkü ben bilmiyordum bu kadar ağır olduklarını. Bu kadar ağır olduğunu nereden bileyim? Bir dahaki ödüllerde göreceğiz. Tamam ye bitir, rahat rahat ye, rahat rahat ye.
Aa da.
Sıkıntı yok.
Diğer tura geçecek hadi.
Hadi aç.
Sen aç.
Hadi sen aç.
Sen aç lütfen. Olursa ne olur.
Aa.
Hadi.
Hadi aç. Hadi.
Hadi.
Aç.
Çiğ et. <laughs> Çiğ et.
Oğlum çiğ et mi yiyeceğiz?
Evet. Ben şimdi buna bak, bunu elleme.
Sen çiğ et ne alaka?
Çiğ et yiyeceksin. Ağırlığını eğer uzak tahmin edersen, yakınlaşmazsan doğru tahmin yapamazsan yiyeceksin.
Oğlum ben pitbull muyum? <laughs>
Ben bunu ağırlığını tahmin. Tamam, ağırlığını tahmin. Tamam mı?
Çiğ et mi yiyeceğiz oğlum?
Çiğ et yiyeceksin.
Oğlum biz vahşileşiriz bak.
Yiyeceksin. Yiyeceksin. Bizim videoların acıması yok. Hala anlamıyorsun.
Tamam.
Bizim videolarda acıma yok.
Tamam.
Yiyeceksin. Zorla yiyeceksin.
Tamam. Tamam.
Şimdi bunun ağırlığı ne kadardır? Tahmin ediyorum. Siz de yorumlara benimle birlikte tahmin edin. Bunun ağırlığı bence diğerlerine göre yüksektir.
Ben hesapladım.
Bakayım ben de hesaplıyorum. Dur bakayım, dur.
Keşke ama bir...
Tamam. Okey.
Tamam.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Aç.
Açayım mı? 550 bu arada.
200 gram.
550 gram.
550. 200, ben 200 gram, sen kaç?
550 gram. Dur G'yi yazayım da.
550. Sen G yazmana gerek yok. <laughs> Ben de gram yazayım. <laughs> Ben 200 gram.
<laughs> Tamam. 550 gram.
O tamam, şimdi bir şey diyeceğim. Ben düşük söylemişim, sen yüksek söylemişsin.
Evet.
Allah'ım ne olur 200 gram çıksın.
Peki nereden hesapladım? Bazenleri köfte yiyorsun ya, 200 gram falan oluyor.
Tartıyoruz. Tartıya çek bu arada.
Elimi aldığımda hissederim biliyor musun?
Dur hayır, elini alma. Tamam tut. 1.
Abi bu ne ağır.
1, 2, 3 bırak. 104 gram.
Bir saniye, bir saniye. Şu kenarları da alalım.
104. Tamam hadi tamam bırak. 106 gram.
Dur şu kenarları da alalım. <laughs>
<laughs> 107.
Neyi kurtarabileceğim yani, kenarlarını alalım.
Ye çabuk. Çabuk ye. Al onu.
Tamam da bir parça yiyeceğim da.
Isır. Kopardığını göreceğim. Ağzını aldım. Ye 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 ye.
Dur.
Ye ye ye. <laughs>
Yok yok, bu yiyemem. Vallahi yiyemem.
Yiyeceksin. Ye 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 ye. Sakız. <laughs>
Alıştım.
Oo. <laughs> Tamam tamam, git kus git kus.
Ay ay, bu ne biçim, bu ne biçim lan da?
Tamam. Neyse hadi bize diğer tura geçecek hadi.
Az öncekini ben açtım, şimdi sen aç.
Yoksa yine sen aç.
Aa hadi sen aç.
Ya bu ya.
Hadi sen aç.
<laughs> Hadi. Dondurma! Ulan uf, yaz ayına da girdik var ya.
Pişmiştim zaten.
Neden bu videoda piştik ya? Spot ışıkları var ya, beni nasıl terletti şu an.
Ha buna dokunalım ama.
Buna dokunalım ya.
Buna dokunalım.
Gel.
Ben bunu kaybetmek istemiyorum.
Ölçtüm ağırlığını. İşte hoplat böyle 5 aylık bebek gibi. <laughs>
Tamam ben ölçtüm. Herkesin bir saniyesi olsun abi.
Ne alakası var Musa?
10 saniye boyunca yapalım, evet.
Emin ol. Emin ol. Tamam say ona kadar.
<laughs> Ağzına atıyormuşsun falan. <laughs>
Bakayım bir şöyle. Tamam yeterli.
Abi ne yapıyor ya?
Ben de yazdım. Hazır mısın?
Hazır mısın?
Kaç?
Hadi.
150 gram.
350 gram. Ağır oğlum.
Oha! 350 gram mı?
Evet.
350 gram mı?
Evet.
150 gram lan. Ben videoya bak ilk baş.
Ulan az önceki et 100 gramdı. Bununla et aynı mıydı?
Bence etten yaklaşık o ağırlıkta.
250 falan anca.
Tamam hadi tam tartak gel. Niye biz tartışıyoruz ki?
Tamam gel. Evet doğru.
<laughs> Bir hadi 3, 2, 1 bırak. 83 gram.
Hayır ama ya.
<laughs> Çok iyi. Video uğursuz başlamıştım ama uğurum döndü.
Abi bence bu doğru değil. Gramda mı?
82 gram. Tartı. Bu tartın bak bu arada hayatta bu tartı yanlış söylemez çünkü bu tartıyı kuyumcular kullanıyor.
Evet.
Hani milim böyle milim gramına kadar ölçüyor.
Yani böyle havayı falan bile ölçüyor.
<laughs> 82 gram alıyorum.
<laughs> O kadar yani.
İçine bak.
Abi Macron reklamı yapmıyoruz burada.
<laughs>
Adam akıllı yesin ya. Tamam canım çekiyor da. Kaydı kafasında bir parça versin. <laughs> Hadi lan. Allah'ım ne olur bir parça daha bir ısırık.
Hadi diğer tura geçelim biz hadi. Hadi açıyorum.
Aç.
Bu sen aç lan.
Abi.
Ne kadar centilmen YouTuber'lı.
Ya bir şey diyeceğim, bunu tartışmamızın zamanı değil, hadi şurada.
Hadi açıyorum.
Hadi.
Acı biber, aylana gazoz, baylana limon.
Bir şey neye seviyor? Sanki çok bir şey diyeceğim. Sanki çok doğru temin edeceksin gibi ne seviniyor?
Musa acı biber, ben acı seven bir insanım. Ama ben videonun önce bu acı biberin tadına baktım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir dil yakıyor. Böyle bir şey yok. Lan videonun başında o kadar artistlik yaptı. Yok terazi burcuyum. Yok bilmem ne. Bir tane şey kazandı, o kadar artistlik yaptı.
Terazim bozuk herhalde benim. <laughs>
Tamam.
Tamam ben yazdım.
Süper. Kaç?
10 gram.
18 gram.
Tamam. Hadi ne olur ne olur ne olur ben hadi.
Hadi. 20!
Ya ama bu kadar olmaz ki ya.
Aa, 18! 18 yaklaştı mı?
Oğlum bu nasıl 23 gram ya?
Gelir, gelir. 23 gram.
Ben tamam. Ben bittim. Ben videoda bittim. Vallahi bittim.
Bu. Ya Musa ye ama.
Oo abi çok acı.
Hadi ye. Bak dua et hepsini yedirtmedim ha. Ya Musa hepsini ye bak. Biraz acısı ağzına gelecek, yemeyeceksin onları. Hepsini ağzına at. Hepsini ağzına at.
Abi çok enerji.
Hayır hepsini ağzına atacaksın.
Abi.
Hepsini. Hepsini al. Vallahi hepsini ağzına atacaksın. Ah ah. Güzel. Ye ye.
Abi. Vallahi duramam. Vallahi. Abi. Abi vallahi duramam. Abi. Abi ağzım sulanmaya başladı.
Hayır yiyeceksin.
Vallahi deliririm.
Uuu yarası. Oo şifa olsun şifa. Şu an nasıl yanıyor var ya, nasıl yanıyor, nasıl yanıyor. Oy dili kıpkırmızı oldu. Yemin ediyorum dili kıpkırmızı oldu. Gözlere bak, gözlere bak, gözlere.
Sırf kurala uymak için yedim bu arada.
Oha gözleri yaşardı. Neyse bu burada böyle tutuşa dursun. Bu yansın burada, bizi diğer tura geçelim hadi. <laughs> Musa yeniliyor diye ağlıyor, ağlıyor.
Evet gerçekten de ağladım zaten.
<laughs> Ulan var ya artistlik yapıyor bana. Hadi geldi, açıyorum.
Aç.
Burger.
İşte bunu kaybetmek istedim.
Ben bir şey demek istemiyorum. Şu an duygularımı size tarif etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki karantina sürecindeydik. Bütün burgerlar kapalıydı ve ağzıma bugüne kadar burger değmedi. Eğer ki ben burger'ı kazanırsam hiçbir ödül gözüme gözükmez. Şu an benim altın değerinde. Benim için altın değerinde.
Tamam, bunu tartalım. Bunu tartalım.
Tamam tart hadi. Bak ben de şov yapacağım.
Bir şey değil.
Ben tartmayacağım elimle. Sen tartınca ben tartmayacağım. Ben burger'ı seven bir insan olduğum için ağırlığını az buçuk tahmin edebiliyorum. Tamam yeter lan.
Ben ne zaman tartsam bilemiyorum.
Daha <laughs> tamam tarttın mı?
Tamam.
Okey misin?
İlk sen yaz.
<laughs> Hadi. <laughs> Ya ben ya bir anda gösteriyoruz hadi. Tamam, tamam. Aç. 3, 2, 1.
170 gram.
180 gram.
Ya aşağıda ya yukarıda.
Hoba. Ya aşağıda yukarıda. Allah! 180 gram, sen 170 gram. Ne oldu, ben bunu kazanayım.
Hadi ne olur ne olur, hadi bunu kazanayım.
<laughs> Bıraktım. Ben kazandım. <laughs> 370 gram. Aa bir dakika ama dur, ben elime tartmadım ki. Ben iki tane köfte olduğunu bilmiyordum. İçinde iki tane köfte varmış. Eğer ben iki tane köfte hesap etseydim cidden 300 gram, 350 gram yazacaktım.
E ne olacak benim bu alayım? Ha?
Hiçbir şey kazanamadım. <laughs>
Tamam, bunun yemesini bekleyemeyeceğim ben. Diğer tura geçelim.
Açıyorum.
Aç. <laughs> Ne lan?
Aa buradaymış.
Ha?
Oba bir dakika.
Boks eldiveni.
Bu ne anlama geliyor? Dayak yiyeceğiz. <laughs>
Aa doğru. Bu da yemek.
Dayak yiyeceğiz. <laughs> Dayak yiyeceğiz.
<laughs> Doğru.
Ben dayak yemek istemiyorum.
Ben de dayak yemek istemiyorum.
<laughs> Oğlum hadi tartak elini alabilirsin istersen. Al elini.
Hı?
Musa'ya güzel bir dayak yedirim ben.
Tamam, ben ölçtüm.
Ver şunu. Dur tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Okeyim ben. 1, 2, 3.
98 gram.
123 gram.
Her şeyi yedim, bir de üzerine dayak yemeyeyim ya. Kaç?
228 gram.
Ya tam oldu ya. Her şeyi yedim, bir de üzerine dayak yiyeceğim. Süper ya.
1, 2.
Oy.
Şimşek gözüme çarptı. <laughs>
Oğlum şapkam uçuyordu lan.
Ki o kadar da sert vurmadım. Çünkü dedim ki bir video ayağına bunu hastaneye kaldırmayalım. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Misiniz?
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, ki bence gelmesini istiyorsunuzdur.
Like atmayı unutmayın.
Bayağı like atın. Yani like.
Ben istemiyorum. Ben bunun ikincisinin gelmesini istemiyorum.
<laughs> O yüzden gelecek. Bayağı like atacaklar. Neyse, aşağıdan abone olmadıysanız abone olup zil tuşu açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Evet. Üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay. Bu arada yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Yanında video çıkacak. Musa'nın tarafına da çıkabilir. Benim tarafıma. Videolara gelin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Knocking, I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang.